Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra İstanbul'da fütuhata devam ediyordu. Bir seferinde Sırbistan hududuna gelmiş ve Sırbistan'ın fethi artık an meselesiydi. Sırp kralı Brankoviç bir yanda Macaristan, bir yandan da Türkler olduğu için arada zor durumda kalmıştı. Her iki büyük devletten birine sığınmak, ondan yardım istemek düşüncesiyle her iki tarafa da elçiler gönderdi. Sırbistan elinize geçer ve burayı fethederseniz nasıl muamele edeceksiniz diye fikirlerini öğrenmek istedi. Sırplar Ortodoks mezhebine mensup olduklarından Katolik Macar Kralı Hünyat tarafından şu cevabı aldı. Eğer Sırbistan bizim elimize geçer ve biz oraları istila edersek, bütün Sırpları Katolik edinceye kadar mücadele ederiz ve bütün kiliseleri yıkar yerlerine Katolik kilisesi inşa ederiz. Fatih Sultan Mehmet Han'a giden elçi şu cevapla dönmüştü. Biz Sırbistan'ı alırsak İslamiyet'in Allah indinde tek din olduğunu ilan ederiz ve bu arada hiç kimseyi kendi dininden dönmeye zorlamayız.